Çıkmazlara teslim ettik hasreti. Sızısı öldürdü akşam rüzgarını. Lal olduk, yoruldu cümlemiz. Artık taşıyamaz küllerimizi fırtınalar. Sustu selamsız, kelamsız sabahlar. Bir deli rüzgar türküsüydük, söylendik. Tükenen, çaresiz ateşin son deminde vurulduk. Düştük bir kavganın ortasında. Şimdi gözlerimiz kayıp zamanların alacakaranlığında savrulup duruyor. Ahların kırık ucunda suskunluğumuz. Yaşamanın dingin fırtınası neresinden tutsak acıtıyor. Biliyor musun? Uzaklar düşmüş mecalimize, bağdaş kurmuş ihanetler. Çirkin pusuların dokunduğu puşt vakitlere. Ablukasını kıramadığımız kalleşlikler. Kalan izler uğultusunda dört döndü. Menzilini şaşırmış ok gibi. Dilim üşür, anlatamam. Kanamış bir zemheride ateşin üşüyen yanından korlar kopuyor. Gözlerimiz acı bir harlanmaya kapıldı. Bir ince vedayla aldı başını gitti. Omuz omuza yürüdüğümüz o güzel insanlar.